Merhabalar. Akşam izleyenler için iyi akşamlar. Akşam yayınlayacağım. Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçti? Umarım çok güzel geçmiştir. Destekleriniz için gerçekten yürek dolusu sevgilerimi iletiyorum. Kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Yürek dolusu ne? <laughs> Kalbimden geçenler bunlar. İyi ki varsınız. Yine yeni gelenler hoş gelmişler. Beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyen çok fazla izleyicim var biliyorum. Böyle hiçbir şey yok sizin için, külfeti yok diyebilirim. Küçük bir abonelik benim için çok şey ifade, çok anlam ifade ediyor. Yine de hep söylüyorum, çok mutlu olurum. Yani bu da zorlamayla olmaz. Beğenebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Dönüş yapamıyorum bazen. Hoşgörünüze sığınıyorum. Çünkü yoğunluklar, işte günlük telaşeler biliyorsunuz fazla olabiliyor. Evet, daha fazla sizde bekletmeyeyim. Bu akşam kalbinden geçenler, gerçek duygusu. İki aşamalı yapacağım. Hem gerçek duygusu ne? Sabah çok güzel cevaplar vardı. Akşam enerjisinde de almaya çalışacağız. Yine aynı kişiyi takip ediyorsanız, aynı kişi varsa sürekli aklınızda, sabaha da birbirinin devamı şeklinde sabaha da izleyebilirsiniz, alabilirsiniz. Evet. Önce her zaman olduğu gibi herhangi bir zamanda denk gelebilirsiniz. Tam o anda ne durumda? Belki göremiyorsunuz uzun zamandır, belki günlerdir, aylardır göremiyorsunuz ya da bilgi sahibi değilsiniz. Yanınızda, yakınınızda ama gerçekte arka planında neler var, ne düşünüyor, odak noktası ne diyorsanız buyurun, cevaplar burada. Kolektif adına hicran, pişmanlık, depresyon, <laughs> nasıl söyledim? Yaptığı bir hareketin sonucunda utanç duymak. Raz, senden sakladığı başka bir yüzü hayatı var, sırlar. Maneviyat, dua et, meditasyon yap, sakinlik. İkiz alev, düşündüğün kişiyle aynı frekansa sahipsin, iki kutsal ruhun birleşmesi. Yer değişimi, taşınmak, seyahat etme, iş, kariyer hedeflerinde rütbe. Yani burada şu var. Bir pişmanlık duygusuyla, hissiyatıyla açtı. Arka planında hiç kimsenin bilmediği ve kendinin de rahatsız olduğu bir konu var. Yani geçmişte veya yakın bir zamanda yaşanmış ve utanç ve pişmanlık duyduğu bir konu var. Herkesten sakladığı, kimsenin bilmediği, belki sizin bile bilmediğiniz bir konu var. Herkes yanlış yapar. Fakat bu kişi bu konuya takılı kalmış belli ki. Odak noktasında şu an bu konu var. Belki de çok yakın zamanda bu konu yaşandığı için o yüzden odak noktası bu konu. Ama nedir olay? Pişman olduğu, yani bir anlık belki de gafletle yaptığı, utanç duyduğu bir konu. Yani bunu hikayenizde belki sizin bildiğiniz bir konu.
Utanç ve pişmanlık da yine kişiye göre değişir sevgili arkadaşlarım. Bazen bazı kişiler için birisine sert bir söz söylemek utanç duyulacak, pişmanlık duyulacak, hak etmeyen birisi. Aslında öyle de olması gerekiyor hassas kalpler için diyeyim. Bazıları ise çok büyük yaralar açar, travmalar açar, fiziksel şiddet gösterir ama zerre pişmanlık duymaz veya utanç duymaz gibi gibi kişiye göre değişir. O kişiyi siz biliyorsunuz. Şu an sessiz meditasyon aşamasında sabah enerjisini izleyin, orada biraz hareketli gelmişti. İkiz alevini düşünen birisi var. İkiz alevim dediği kişiyi düşünüyor. Ona belki de bir yanlış yapmış ve bulunduğu yerden de mutlu değil. Yani belki şu duygulardan, pişmanlıktan uzaklaşmak için bazen bazı şeyler bulunduğunuz yerde o kötü olayları hatırlatır. Gördüğünüz nesneler, belki yaşadığı ortam, keşke uzaklaşsam deyip iç geçiren birisi var. Sizinle ilgili anlık enerji. Tamam, gelsin. Yalnız bu kişi sizin kabuğuna çekilmek, terk edilme korkusu yüzünden yalnızlığı tercih etmek. Yani böyle ilişkileri de şu an size, siz benden niye uzak duruyor diyorsanız aklınızdaki kişi için ya reddedilirsem, ya bırakırsam ya da şu an yalnız, zaten aranız soğuk ve biraz yardıma da ihtiyacı var gibi depresif durumda deste altıda. Narsist, ay inanmamak lazım demek ki. Bakar mısınız, bir narsist geldi. Bazen de bu narsist enerji sürekli o kişi narsist olacağı anlamına gelmiyor bana göre. Enerjiler değişken. Yani belki de şu olayı kamufle etmek için utanç duyduğu bir olay var ya burada. Sırf onu baskılamak adına böyle bir görüntü sergiler. Çünkü bu tarz kişilerin zaten narsist enerjili, sıkıntılı enerjili insanların arka planında belli travmalar vardır. Belli sorunlar vardır. Ve birisinin o sorunların acısını birisinden veya birilerinden çıkartırlar. Zehir, çatı, aile diyesim geldi. Ayyar. Güven problemi çok fazla var. Aranızda güven problemleri yaşanmış ve sudan çıkmış balık gibi ne yapacağını bilmez durumda. Ağır sözler sarf edilmiş olabilir. Birbirinizle tartışmış olabilirsiniz. Veya bu kişinin geri planında size belki de pişman olacağı bir şeyler söyledi. Veya geri planında aileyle ilgili, bulunduğu, yaşadığı yerle ilgili büyük sorunlar var ve bunu bu şekilde kamufle ediyor.
Güven problemleri yaşayan, kolay kolay güvenemeyen bu tarz insanlar sıkıntılıdır. Dikkatli olun. Yani şu enerji iyi bir enerji değil. Size sıkıntı yaratabilir. Dikkatli olun o kişiyle etkileşimde. Çünkü ağır bir şeyler söyleyebilir. Ters bir söz söyleyebilir. Aslında merkezde belki de ailesinizdir. İlişkiniz devam ediyordur. Düzeniniz vardır. Fakat bu düzen, böyle bir düzen hayali de var bakın. Belki sizinle. Fakat şu anki enerjisi iyi değil. Akşam enerjisi sıkıntılı biraz. Dikkatli olun. Güven problemleri var. İnsanlara güvenmiyor çünkü kendi güveni çok sarsılmıştır. Belki size göstermediği başka bir yüzü vardır. Burada hayatla ilgili yanlışları vardır. Fakat karşınıza geldiği zaman sanki şöyle bir enerji, mükemmelliyetçi bir enerji yansıtabilir. Sizi çok fazla eleştirebilir, kırabilir. Dikkatli olun. Aslında sorun siz değil, kendi arka planı. Anlık enerji böyle geldi. Anlık enerji gelir geçer enerjilerdir. Adı üstünde o anın enerjisi. Şimdi asıl sorumuza gelelim. Önce sabah aldığım gibi alacağım. Kalbinden bu akşam sizinle ilgili geçenler, akşam enerjisi neler? Yine aşk ihanetleri destemi alıyorum. Evet. Burada da bir şeyler hareketlendi. Birazdan bakacağız ona. Tılsım Prensi. İlişkiye inancın azalması. Büyücü. Daha fazla vakit geçirmek. Değnek ası. Sizden gizlenen bir yanı var diyor. İlişkinizin sizden gizlenen. Bu kişi gerçekten karanlık bir tarafı olabilir veya arka planda bir şeyler, özellikle evet, aileyle ilgili bir konu olabilir. Bir dilek tut öyle olsun. Böyle bir şarkı vardı ya. Ne istersen öyle olsun. Seni çok özledim. Yeter ki sen ol. Yeter ki şu görünsün. Yeter ki sen yanımda ol. En büyük dileğim sensin. Kupa beşlisi. Yeni biriyle tanışabilirsin. Ya bu kartı bir yerden hatırlıyorum sabah izlediyseniz. Yani sizin başka birini seçmeniz, seçtiğinizle ilgili bir düşünce. Belki bile isteye yaptınız. Belki arkadaşınızı yanlış anladı. Bazen başka birisi zaten hayatınızda vardır. Bu boşuna gelmiyor veya kendi mi böyle bir denemede bulundu? Fakat hayal kırıklığına uğradı.
Başak burada. Burçlar. Geri planda bir akrep var. Akrep var. Başak ve akrep enerjisi. Baskın burç göremedim. Şimdi kalbinden geçenler ne geçermiş? Adım atmak isterdim. Fakat artık inancım azaldı. Artık biliyorum ki adım da boşuna. Çünkü ben bir narsistim. Yani o adım, her adımı sorgulamak, her şeyi sorgulamak, manipüle etmek, ego savaşları. Çünkü ilişkiye inancım kalmadı. Çünkü sen acaba başkasını mı seçtin? Kıskanç birisi aynı zamanda bu kişi. Veya işte ailevi problemler var. Ailesinizdir. Olur mu? Bizden olur mu? Hemen buraya bir kart alalım. Neden inancın azaldı? Asıl sebep ne? İnancının azalmasının sebebi ne? Sabah ne güzel konuşuyordun aynı kişi ise. Mahkeme. Mahkemelik sürece mi gittiniz sevgili arkadaşlarım? Mahkemelik sürece gidenler. Artık dönüş olmaz. Aslında kurtarabiliriz derken dönüş olmaz mı acaba? Birincisi bu. Yoksa burada bir yüzleşme var. Bir uyanış var. Neye uyanmış? Bu kişi karar vermesi gerekiyor. Keskin bir karar. Veya siz artık kararınızı vermişsiniz. Artık seni istemiyorum demişsiniz. Ya da başka birini seçmişsiniz. Ondan dolayı diyor. Burada kılıçlar çekilmiş. Artık kartlar açık oynanıyor. Artık onu istemiyorsunuz. Sanki sizden kaynaklı ya da bu iş net olarak keskin bir engel var. Ve buna uyanmış bu kişi. Yine aslında gerçek sebebi çok söylemedi ama burada ise ay bir kart daha almak istedim. Duygularımız karşılıklı değil mi acaba? Sizin istememe durumunuz ya da duygularından emin olmama durumu. Burada ise ya diyor bunu söylüyor ama potansiyel, büyücü potansiyeli. Yani bir arada en önemli sorun bence burada bazı arkadaşlarım için uzak mesafe, birbirinizi görememeniz, yüz yüze konuşamamanız. Yani bir arada sanki çok vakit geçiremiyorsunuz. Ve bu potansiyel aslında birbirimizi görsek, eskisi gibi bir vakit geçirsek, bir arada kalsak aslında çekim etkisi aramızda büyülü bir potansiyel var. O tekrardan olur. Fakat sanki bu yapılamıyor. Birbirinizi çekmek yerine itiyorsunuz. İşte ağır sözler konuşabiliyorsunuz. Birbirinizi manipüle edebiliyorsunuz. Bundan bahsediyor.
Kalbinden geçene ya diyor, ben başlangıç yapmak istiyorum. Taze bir başlangıç istiyorum. Fakat gizli saklı, senin gizlediğin bir şeyler var sanki diyor. Size topu çok attı bu açılımda. Sanki gizli saklı bir şeyler var. Halbuki kendi gizlediği bir şey var aslında burada. Veya ilişkiniz gizli olabilir. Hayatında diğer kişi vardır, sizde birileri vardır. Gizlenen konular var. Bunlar yüzünden buraya da bir kart alayım. Bak karışık anlatıyorum. Bazen su gibi. Aşk, aşıklar seçim kartıdır. Siz başka birini mi seçtiniz? Ya da işte gizlilik durumunda aşk var fakat çaresiz mi kalıyor? Aile mi istemiyor? Ama aşıklar kartını verdi. Sizin duygunuzdan sanki emin değil gibi. Burada ise o kadar özlüyorum ki dile benden ne dilersen diyor. Yeter ki ben iste diyor. Seni çok istiyorum. Yani şurada ben aşığım ama karşılıksız sanki. Veya bir araya gelemiyoruz, konuşamıyoruz. Tam da anlamlandıramıyor olabilir. Bazı arkadaşlarım için zorunlu bir ayrılık vardır. İşte gizli bir ilişki tipi vardır. Ya da burada ailesinizdir. Boşanma aşamasına gitmişsinizdir ama bir türlü konuşamıyorsunuzdur. Doğru iletişim kuramıyorsunuzdur. Burada ise yani bir hayal kırıklığı var. İlişkiniz hayal kırıklığı olmuş olabilir ve yeni birileriyle denemek. Ya da bu kişi, siz bunu öğrendiniz, yeni birisiyle denedi, olmayacak birisiyle sizi hayal kırıklığına uğrattı. Asıl sorunun kaynağı belki de bu. Utanç duyduğu konu bu. Ama bunu da bastırmaya çalışıyor. Veya çok istisna siz de birisi olduğunu düşündü. Size de böyle bir mail var burada, suçlama maili. Hayal kırıklığına uğradı bu kişi. Çok enteresan ve değişik geldi akşam enerjisi. Gerçek duygunu söyle. Hadi bakalım. Beni izleyen arkadaşımla ilgili gerçek duygunu söyle. Değer yargılarına sıkışmak. Toplumsal değer yargılar. Şimdi bu kart ucu açıktır. Yasaklı bir durumu var. Yani onu çok söyledim diye bunu yanlış algılanmasın. Bu tarz ilişki tipleri var. Onaylayıp onaylamama asla öyle bir şey değil. Yanlış algılanmasın. Yani toplumun yadırgadığı ilişki tipleridir. Normal midir? Normal yani hani. Ama bunu yargılamıyorum. İki, farklılıklarınız vardır. Bakın din farkı, eğitim farkı, yaş farkı, değer yargısı neden oluşur? Bilinç altında buna sıkışmış birisi var.
Şüphe uyandıran durumlara karşı tedbirli ol. Yani biraz tehlikeli bir ilişki tipinden de aileler istemiyordur bahsedebiliriz. Tılsım dokuzlusu, geleceğe dair planlar yapmak. Duygun nedir dedim. Oo, onunla kavuşuyorsunuz. Değnek dörtlüsü. Duygum bu. Seninle kutlama yapmak istiyorum. Seninle bir arada olmak istiyorum. Düğün, nişan. Kavuşmak istiyorum. Duygum bu. Seni çok istiyorum. Ciddi düşünüyorum. Beraber yuva kurmak, çatı olmak, sana hayranım. Seninle ilgili planlarım var. Sen çok güzelsin, hoşsun. Her şeye sahipsin ve sana hayranım. Seninle ilgili planlarım var. Böyle gidelim bu sefer. Sürpriz bir teklif. Kılıç ikilisi, yine çiçeğimiz geldi. Bakın, bunu ilk defa izleyenler için şöyle yaklaştırayım. Aynısı. Şöyle tutalım. Çok ikilemdeyim ama bir teklif. İkilemden çıkmak istiyorum. Ne olursa olsun bu kişiden sürpriz bir teklif gelebilir. Ne teklifi? Ciddi bir teklif. Ciddi teklifin ucu açıktır. Sizin için ne anlam ifade ediyorsa. Bu duygum bu. Seninle ciddi düşünüyorum. Tılsım kraliçesi, uzaktan bakıp gözlemleme. Ancak aranızda bir anne engeli olabilir. Ancak aranızda para engeli olabilir. Ancak aranızda diğer kişi engeli olabilir. O yüzden belli bir süre uzaktan bakmak zorundayım. Biraz sizin keyfiniz de yerinde, böyle size hayran, sizin tavrınızı da gözlemliyor, gözlemleyecek olabilir. Dediğim gibi aradaki bir engelden de bahsedebiliriz. Hemen bir kart alalım. Para koşul, parasal maddiyat farklılıklarınız olabilir. Şu an parayla ilgili engeller. Evet, sizin yokluğunuzu hissediyor ama o sorunun çözülmesi lazım. Adalet ve kozmik aşk bağlantısı. Yani duygusunu sorduk ya. Hayır diyor, duygum diyor dünyayı aşan boyutta diyor. Kozmik, yani ruhlarımız bir. Bedenlerimizden önce ruhlarımız bir. Ve burada adalet kartı. Fakat şimdi adalet kartı iki kişi mi var? İki konu mu var? Ya da ilahi adalet mi tecelli etmiş burada? Ancak bir şeyler, yani sizinle bir arada olabilmesi için bir şeyleri yıkması gerekiyor. Fakat bunun için zamana ihtiyacı var. Ya da adli bir süreçten geçiyorsunuz. İşte evlisinizdir, ilişkiniz bitti. İdare etmeye çalışıyor. Yani burada biraz üçüncü kişiler, etkisi var. Üçüncü kişilerden kaynaklı sorunlar var. Karanlık tarafı bazen devreye giriyor. İkinizin içinde geçerli. Fakat ya da işte ilişkiniz vardı, bozuldu, adli bir süreciniz başladı, evliliğiniz vardı. Orta yolu bulmak istiyor. Fakat içindeki karanlık taraf da ortaya çıkabiliyor. Zaaflarına yenik düşebiliyor bazen. Bazı arkadaşlarım için bir şeylerin yıkılması gerekiyor sizin bir araya gelebilmeniz için. O konuya odaklanmış, bağımlı olduğu, bağlı olduğu bir yerden uzaklaşması gerekiyor. Belki de onu bitirmesi gerekiyor. O şartı öne sürmüş olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Evet, şimdi tavsiye kartlarını alalım. Bu destemizin adı neydi? Bir dakika. Unutuyorum. Evet, Meleklerin Rehberliği destesinden. 1, 2. Mikrofon kullanmıyorum. Sesle ilgili yankı olduğunu söylüyorsunuz. İşte dışarıdan ses yansımasın diye aslında mikrofon kullanıyordum. İkili ilişki tipinde olanlar için rüyaların kılavuzu. Rüyalar anlam rehberlik. Sizi rüyalarında çok fazla görüyor olabilir. Yani diğer partnerin olmadığı ilişki tipinde olanlar için. Sizi rüyalarında çok fazla görüyor olabilir. Rüyalar aracılığıyla rehberlik alıyor olabilir. Bu kişi. Tamam alıyorsun da ne yapacaksın? Umut, umut ışığı, yine rehberlik. Umudu art, yani rüyaları vasıtasıyla sizinle ilgili pozitif rüyalar diyeyim. Umudu artıyor ve ilişki durumunuz ne olursa olsun kurtarabiliriz modu var burada. Size tavsiye zamanın akışı. Zaman sabır. Of. En sevmediğiniz şey biliyorum. Sabır enerjisi gerekli. Zaman ilaçtır diyorlar ya, aslında bazen hayır ilaç değil unutamıyorum yıllar geçse deseniz de ilk zamanki gibi mi bir şöyle kendinizi tartın. Aslında zaman evet belli oranda ilaç oluyor insanlara. Biraz sabra ihtiyacınız var. Sabretmeye. Diğer partnerlerin olduğu ilişki tipinde olanlar için ışık köprüsü, manevi bağlantı, spiritüel yolculuk, aydınlanma. Biraz içe dönmüş birisi var. Böyle aranızdaki bağlantıyı sorgulayan birisi var burada. Yolculuk, gerçek bir yolculuk. Buraya da bir kart daha alalım. Evet. Gerçeğin aynası, doğruluk, dürüstlük, yüzleşme. Kendiyle yüzleşen birisi var. Kendi gerçeğiyle. Size olan aşk gerçeğiyle yüzleşen, fakat burası zorlu bir ilişki tipidir. Ve buna çözüm bulmaya çalışan, içine dönmüş bir enerji var burada. Size tavsiye, özgürlüğün kanatları, özgürlük, bağımsızlık, kendi yolunuzu kendiniz çizin. Kimseye bel bağlamayın diyor. Kendi yolunuzu kendiniz çizin melekler. Yani bu kişiyi beklemek veya işte zaten girift bir ilişki tipi, diğer kişilerin olduğu ilişki tipi, bu ilişkiden belki de özgürleşmek gerekiyordur. Bu kişiye çok fazla bel bağlamayın dedi. Tabii ki size kalmış. Bunu illaki yapın edin demiyorum. Her açılımda da hatırlatıyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.